Arkadaşlar, yeni indirdiğim oyunu oynayacağım size arkadaşlar. Sizlerle birlikte tanıtacağım size bu oyunu arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar. Size bugün yeni indirdiğim oyunu tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bizi Konya'dan izleyenler yorumları yazsın. Diyorum ki bizi Konya'dan izleyenler yorumları yazsın. Ne bileyim İzmir, Diyarbakır, Adana, Gaziantep'ten de izleyenler yorumları yazsın arkadaşlar. Bir de bizi başkentten izliyor musunuz? Başkenti biliyorsunuz, o yüzden söylemeyeceğim. Ankara. Uy. Gel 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 gel. Nereye geliyorsun sen dayı oğlu? Dayı oğlu sen nereye geliyorsun? Allah işte böyle kili. Hayır, öldük arkadaşlar. Geri doğacağız ama arkadaşlar, neyse. Baştan girelim arkadaşlar. Çıktık arkadaşlar, baştan girdik şu an. Çünkü reklamı boşuna. Allah'ım yarabbim, hala oyuna girmedi. Biraz beklemem lazım herhalde. Ha. Sonunda oldu, çok şükür vallahi. Respawn. Ya taşa ya da dayalı bir şeyleri. Hop, aldım arkadaşlar bunları şu an. Şunu her yeri yeşil yapayım bari. Şu arada bu arada arkadaşlar şu kral yazan benim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben hangisi şu kral yazan benim arkadaşlar. Şu. Bakın şu benim arkadaşlar, şu kral yazan benim. Burası yeşil. Yat aşağı. Abici ben öldüm. Hayır ölme, bak sen ölme. Of arkadaşlar, hayat çok zor, yine kaybettik ya. Reklam çıktı. Evet arkadaşlar. Ne diyorsun oğlum sen, ben alamaz mıyım sencesine? Bir şey yapmadım ki ben anne. Ne oldu anne? Arkadaşlar annem bir şey dedi de. Neyse.
İnşallah. Neyse. Reklamı geçtik arkadaşlar. Reklam çıktı. Bu reklamı da geçelim. Hop. Arkadaşlar bu arada PUBG Mobile videolara devamı gelsin. İstiyor musunuz, yorumlara yazın. Oo. Ama o bicim nasıl olmaz ya. Kral kaybedemez. Ya da keşke adımı imparator koysaydım aga be. Daha iyi olur arkadaşlar, imparatorum ben çünkü. Baba geldi bebe. Oradaki bebeği aldık arkadaşlar. Size demiyorum vallahi. Maviler yatsın aşağı, yalasın bir şeyleri. Yeşiller de kraldır. İnşallah birinciyizdir. Tabii ki biz birinciyiz. Aa, kaybettik. Tü tü tü. O sırada kazanacağız arkadaşlar, neyse. Bu arada arkadaşlar yaşımı merak ediyorsanız ben 13 yaşındayım. 13 yaşındayım ben. Yani yaşımı merak edenler olabilir, ben 13 yaşındayım. Burayı her yeri kırmızı yapma vakti. Bu arada arkadaşlar arkadaşımıza silah çık. Sıkınca onun canı gitmiyor. Ama şu yeşil bebelerine sıkınca gidiyor. Yatışa. Ben kırmızıyım arkadaşlar. Türkiye rengi. Ölürüm Türkiye. Hayır abicim. Oğlum bizim takımda kırmızı arkadaşlar, gördünüz mü? Hop, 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 hop. Bakın arkadaşlar bizim kilere sıkınca da bir şey olmuyor. Bunlar patlamaz arkadaşlar. Bebe. Bizim mekanımıza gelmeden önce 100.000 kere düşüneceksin. Allah'ım ya Rabbim ya. Adam inatla bizim mekanımıza geliyor. Hayır. Canım azdı tabii ki de alır arkadaşlar. Çünkü neden canım orada azdı? Canım az olmasa anladınız siz, adamları vıdı vıdı yapardım. Yani yenerdim. Anlamında ama canım orada azdı arkadaşlar. Keşke canım orada az olmasaydı abicim. Hop yat aşağı. Size demiyorum arkadaşlar.
Neden yavaş yürü aman güzel yavaş yürü canım. Victor'u kazandık arkadaşlar. Uy, ne çıktı görüyor musunuz? Çantaya bakalım, bir de bana gösteriyor Allah'ım. Bak da dedik arkadaşlar, normal öbür kilitli maça giremiyoruz, bu kilitli maç. Buna da normal. Normal, bu da normal, bu da normal. Line dedik arkadaşlar, inşallah bir daha birinci oluruz. Ölmek var, dönmek yok. Bu videoda kazanacağız. Mavi olduk arkadaşlar. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renk hangisi? Benim en sevdiğim renk turuncu. Hop, aldık. Kırmızı kardeş yat aşağı yalıp şeyleri, yat aşağı yalıp şeyleri aldım arkadaşlar, adamları gördüğünüz gibi. Oo. Aldık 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 aldık. Hop. Bak çocuk bebeleri. Boşuna sıkıyorum ben sanki. Atlayacaklar, az kaldı. Hop. Oy, canım azdı arkadaşlar, gördünüz mü? Şu bu arada arkadaşlar şu kral yazan benim arkadaşlar, şu giden arkadaşlar, her yeri mavi yapan benim bu arada. Abicim hayır. Önemli olan bizim kazanmamız. Ben ne diyorum ya, önemli olan kazanmak da yanlış söyledim. Kazanmak da var, kaybetmek de vardır arkadaşlar. Ama biz ne yapacağız arkadaşlar? Amacımız bizim bu videoda kazanmak değil mi arkadaşlar? Evet, kazanmak. Yani ben boşuna İmparator ailesi değilim arkadaşlar. İmparator ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Bu arada arkadaşlar Ferit izliyor musunuz? Yorumlara yazın. Bir de Minecraft parodileri. Hop, hop, ikisini de aldım. Uy. İkisini de tek başıma aldım. Canım bir sıkınlık. İnşallah öldüremezler beni. Amin. Bismillah, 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 bismillah.
Hop. Feng neredesiniz bebeler, hissedemiyorum arkadaşlar. Tabii ki de alır arkadaşlar. Canım bir sıkınlıktı. Tabii ki de alır. Orada alması normal bir şey. Yani orada almaz demeyin arkadaşlar. Orada alması normal bence. Ben ne yaptım neyse. Ninja Craft. O Spider-Man'miş hem de. Minecraft'taymış. Bıdı bıdı diye keselim arkadaşlar. Oyunumuza dönelim biz. Ama abicim gel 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 gel. Yat aşağı. Yala bir şeyleri sıra öbüründe. Gel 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 gel. O. Ama abicim niye? Niye? Boşuna mı? Biz bu oyunu sevdik. Türkü söylemiyorum. Oyuna devam edeyim. Birinci olduk ben sayemde. Herhalde ben sayemde. Oy. Bilinçli bir adam olsun arkadaşlar. Açtık. Ne diyorsun oğlum sen? İyi şeyler çıktı arkadaşlar. Acaba hangisi çıkacak? İnşallah iyi bir kıyafet çıkar, amin. Şef kıyafeti mi? Aklıma geldi neyse. Oo, bana şef kıyafeti de yakışır. Sanki yemek yapıyorum gibi ama. Yemek yapmıyorum ben. Benim oyunum kazanmak. Bana şef kıyafeti çıktı arkadaşlar. İnşallah yine kazanırım. Oy yat aşağı yala bir şeyleri. O. Patladı arkadaşlar.
Hop. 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 İki isme değinince ne oluyor? Merak etmeyin. Neyse, ben yoluma devam edeyim arkadaşlar. Ben niye böyle yaptım anlamadım. Hem bizim takım nerede arkadaşlar? Hop, yatışa yolu bir şeyleri. Uy, gördünüz mü ne yaptım? Hayır, kaybettim. Evet. Bakın dediğim gibi silah sıkınca bir şey olmuyor arkadaşlar. Şöyle iyice bakın arkadaşlar, neyse. Hadi alırız. Çok güzel. Uy, aldık, yine kazandık arkadaşlar. Bir kere kaybettik. O da bir kere oldu arkadaşlar. Kıyafeti değiştiremiyor muyuz biz? Oo, silahlar var. Ben bu silahı çok istiyorum arkadaşlar. Bu silah da varmış. Bu silah. Bu silahı da çok istiyorum. Bu silahı da. Sizce buradan en güzel silah hangisi? Yorumlara yazın. Sanki bu gibi. Çünkü bu çok güçlü arkadaşlar. Ya bıyıklıyı istiyorum. Neyse, bıyıklı. Ne bıyıklı istiyorum. Maça dedik. Mirhanlar bizi izler mi acaba? Neyse, girdik maça. Hop, yat aşağı yalap şeyleri. Hop. Aşağı yalap şeyleri. Oy. Ben niye deli gibi bağırıyorum ki anlamadım.
Jordina. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videoları devamı gelsin mi, yorumları yazın. Neyse. Boş konuşmayalım, çay yapalım ve sonra yolumuza devam edelim. İmparator ailesi ölmez, bu savaş bitmez. İmparator ailesi işte böyle büyük savaşlara katılır ve hep birinci olur. Uy, İmparator ailesinin gücü. İmparator ailesinin gücü. Gel buraya. İmparator ailesine kaçacağını mı zannettin sana? Ben İmparator ailesiyim arkadaşlar. Şu kral yazan bu arada benim arkadaşlar. İmparator ailesi ölmez. Bu savaş bitmez burada. İmparator ailesi ne bulaşmayın. Uy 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 patladı. Maalesef geçmiş olsun onlara. Bu da son maçım olsun arkadaşlar. Son bir tane daha maç yapayım bari. Sonra kapatayım video arkadaşlar. Ama son bir tane video yapayım bari. Ay son video demiştim pardon, son bir tane maç yapayım bari. Evet. Kırmızı bebesi. Ağzına hayrat yeşil bebesi. Öyle neymiş efendim, sizi yeneceğiz, meneceğiz. Uy. Uy. Uy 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 uy. Yat aşağıya alalım şeyleri. Bunu da buradan alırız arkadaşlar. Hop be. İmparator ailesinin gücü. Bu kadardır. Diyemem, İmparator ailesinden daha güçlüdür. İmparator ordusu. Gelin. Adamlarım. Dikkat edin, vurulmayın. Ölmek var, dönmek yok. Aga be, alıyorum. Bak bir fiske bile vuramadılar. Bot gibi vuruyorlar. Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.